Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili balık burçları için tarot açılımı yapacağız. Öncelikle bir kartların size verdiği genel olarak günlük mesajımıza bakacağız. Onun ardından e, kariyer falı, eğitim falı ve maddi durumunuzla alakalı neler olacağına bakacağız. Ve son olarak da aşk falıyla videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Lütfen e, yani bu giriş kısmını dinlemeniz önemli. Çünkü bazen yorumlarda yazıyorlar. E, neden şu fala bakmadın, neden buna bakmadın? Bütün konulara bakıyorum. Sadece bütün videoyu izlemeniz gerekli yani görmek için. Bu uyarıyı da baştan yapmış olayım. Şimdi ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün balık burçlarına niyetleniyorum. Bakalım kartların genel mesajı size ne olacak? Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle ki bu sıralar birazcık isteksiz olduğunuz bir dönemdesiniz. Yani e, çalışma açısından belki iş, belki e, kariyer hayatınızla alakalı bir durum, eğitimle alakalı olabilir ve maddi durumunuzla alakalı olabilir. Aşk hayatınızla da alakalı olabilir. Ama ben ilk söylediğim zaman aklınıza ilk ne geldiyse bilin ki kart ondan bahsediyor arkadaşlar. Çünkü önemli olan sizin bilinçaltınızda neye öncelik verdiğiniz. Bilinçaltınızda öncelik verdiğiniz şeyle alakalı kartlarımızın söylediği şey, e, yani biraz isteksizsiniz. Bir şeylere karşı e, o kendinizde o heyecanı, bazen o tutkuyu, bazen o mutluluğu bulamıyorsunuz. İçinizdeki belki birazcık heyecanı kaybetmişsiniz. Durağan olmak, tek düz olmak sizi sıkmış olabilir. Birazcık hayatınızda heyecana ihtiyacınız olabilir. Gelen kısmetler bile sizi mutlu etmiyor. İşle alakalı olur, parayla alakalı olur. Gerçekten gelen kısmetlerin sizi mutlu edemediği bir dönemdesiniz. Çünkü hem aklınızda başka şeyler var hem de onları yapmak için bir çaba gösterecek durumda değilsiniz. Zaten ruh halinizde genel anlamda birazcık e, üzgünlük, mutsuzluk olduğunu söyleyebilirim. E, bu sıralar biraz kendinizi gerçekten karamsar hissediyor olabilirsiniz işlerinizle vesaire her şeyle alakalı. Ama bu durumun bir hafta sonra geçeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu durum bir hafta sonra bitecek ve artık yavaş yavaş e, isteklerinizi elde edebilmek uğruna, e, amaçlarınızı gerçekleştirebilmek adına adımlar atacağınızı ve artık para açısından, eğitim ve kariyer açısından bir başarının size geleceğini, aşk hayatınızda da aradığınız heyecanı bulmak için bir adım atacağınızı söylüyor kartlar. Birazcık bu geçtiğimiz günlerde içinizin gerçekten sıkıldığı, bunaldığı bir dönemi atlatmışsınız. Ama önümüzdeki günlerde rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Hiç kendinize sıkıntı etmenize gerek yok. Yani sürekli böyle mi olacağım diye hiç düşünmeyin. Tamamen geçici bir durum. Bir hafta sonra hiçbir şey kalmayacak bu halinizden. Kendinizi heyecanlı, istekli bulacaksınız. Şimdi arkadaşlar, e, maddi durumla alakalı, eğitimle alakalı, kariyerle alakalı niyetlenmenizi istiyorum. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek.
Ee, şöyle ki arkadaşlar, e, geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz günlerde derken birkaç gün önce ve bu sıralardan bahsediyorum bu arada, kariyer anlamında bir yükseliş yakalayacağını yakalayacağınızı söylüyor kartlarım. Ee, genel anlamda baktığımda gerçekten hayatınızla alakalı büyük bir yükseliş yakalayacağınızı ve hani önünüzde birçok kapı açılacağını gösteriyor. Kısmetlerinizin açık olduğu bir dönemdesiniz. Ee, şu sıralar birazcık işlerinizi düzene sokmakta kendinizi yorgun hissetmiş olabilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi tam iyi hissetmemiş olmanız sizin işinizde, kariyerinizde ve eğitiminizde ve e, aynı şekilde maddi durumla alakalı da maddi yönetiminizi yapmanızda da sizi birazcık e, zorlamış olabilir. Çünkü duygusal yönünüz birazcık ağır basmış bu dönem. Ama artık yavaş yavaş önünüze gelen kısmetlere baktığınızda ya bak benim önüme böyle iş kısmeti geliyor, böyle kariyer fırsatı geliyor, böyle eğitim fırsatı ya da böyle para fırsatı geliyor. Ben bunu neden kullanmayayım? Bu kadar kısmetlerimin açık olduğu bir zamanda neden bunları görmezden geleyim? Kendimi artık bu kadar e, isteksiz hale sokmaya ya da sürekli böyle duygularımı bu tarz şeylere karıştırmaya gerek yok. Her şeyden önce önemli olan benim düşüncesi olacak artık sizde. Artık kendinizi daha çok önemseyeceksiniz ve hayatınızla alakalı kariyer, eğitim ve para durumunuzla alakalı adımları daha sağlam atacaksınız ve bunlara hayatınızda daha fazla önem vereceksiniz ki zaten sonrasında mahkeme kartımızın çıkmış olması bu e, karışıklığı, içinizdeki bu duygu karışıklığını, bu kariyerle veya eğitimle, parayla ne yapacağınızı bilememe, bir şeylere isteksiz olma, hareketsiz olma durumunu artık atlatacağınızı ve önümüzdeki günlerde bu durumlarla alakalı gerçekten yepyeni bir kapı açacağınızı ve inanılmaz bir yükselişe gideceğinizi söylüyor kartım. Gerçekten önünüzde sanki bir savaş açıyorsunuz o istediğiniz eğitim düzeyine ulaşmak için, istediğiniz kariyer durumuna ulaşmak için ve istediğiniz parayı elde edebilmek için gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi aşk falıyla devam ediyoruz. Kartlarımı alıyorum, karıştırıyorum. Ee, şöyle ki arkadaşlar, aranızda bazıları ilişkide olduğu kişinin ihanetini yakalamış ya da yakalayacak olabilir. Bir yalan söyleme de olabilir, bu aldatma da olabilir. Ee, bu konularda e, size tavsiyem yani birazcık dikkatli olmanız. Aslında baktığımda genel anlamda ilişkinizle alakalı şu an için herhangi bir sıkıntı görünmüyor ama önümüzdeki günlerde aranızda ufak tefek tartışmalar çıkabileceği, ilişkinizin zarar görebileceği şeyler olduğundan bahsediyor. Böyle çıktığı için e, ayrı ayrı bakmak istiyorum arkadaşlar. Evliler, sevgililer ve e, ilişkisi hiç olmayan kişiler için. Şu kartlarımı şöyle bir kenara alalım. Bunları yine yorumlayacağım. Bakalım evliler için ne diyecek? Denge kartımız çıktığına göre evliler için, sizin için bu.
İlişkisi olmayanlar için aşklar kartımız burası. İlişkisi olanlar için, sevgili olanlar için de artık bunu söyleyebiliriz. Ama ne olursa olsun arkadaşlar bu ihanetin büyük olmayacağından hepiniz emin olabilirsiniz. Çünkü e, tekrardan kartları açtığımızda zaten yardımcı kartlarımızı da kullanacağız. Sadece belki bir yalan yakalayabilirsiniz. Size söylediği bir yalan yakalayabilirsiniz. Aldatma görünmüyor. E, ama arkadaşlar dediğim gibi aranızda bir tartışma olacağını ve bir anlaşmazlık çıkacağını maalesef ki söylemeliyim. Bunun üzerinde çok duracak mısınız? Kesinlikle durmayacaksınız. Çünkü zaten sonrasında çıkan kartlarımıza baktığınızda evliler için denge kartı, ilişkisi olanlar için aşıklar kartı, ilişkisi olmayanlar için de imparatoriçe kartımız çıktı. Ee, bunların yani genel anlamda sırf size özel olmasa bile, yani sırf ilişkisi olanlara olmayanlara özel olmasa bile kartların genel anlamda verdiği hikayeye baktığımda sadece önümüzdeki günlerde ufak tefek tartışmalar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Ancak bu konular o kadar önemsiz olacak ki sizin için üzerinde bile durmayacaksınız. Hemen yardımcı kartlarıma bakalım arkadaşlar. Şu anki ilişkinize, sevgilinize, eşinize ya da ilişkiniz yoksa flörtünüze, hoşlandığınız kişiye ya da normal aşk hayatınıza bir niyetlenin. Kartların size mesajı olsun. Evet. Evli olup niyetlenenler için kartın bir mesajı. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Hanenizdeki huzurun artacağını söyleyebilirim. Maddi olarak e, rahatlayacağınızı ve bunun da yine eşinizle sizi güzel anlamda etkileyeceğini ve evinizdeki huzurun devam edeceğini söylüyor. İlişkisi olanlar için bakalım, sevgilisi olanlar için. Ee, siz biraz dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Ufak tefek yalanlar etrafta dönebilir. Şu an için size büyük bir mesele olmayacak. Yani çok taktığınız bir mesele olmayacak. Ama tabii ki ileriki günlerde bu yalanlar büyüyebilir. O yüzden e, sevgilinizle aranızdaki dürüstlüğü korumak adına bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Ve sevgilisi olmayanlar için bir kısmetiniz görünüyor arkadaşlar. Sizden hoşlanan birisi var. Ama E, dişil enerjiniz ve eril enerjiniz, bunları gerçekten kontrol etmelisiniz bu dönemlerde. Bununla birlikte de aşk hayatınızda yaşanacak olan hareketlenmeyi zaten önümüzdeki günlerde göreceksiniz arkadaşlar. Bir ilişki tam olur mu bilmiyorum ama bir flört başlangıcı olduğu görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar, umarım memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.